İnternet alemini birbirine katan, İspanyol terör örgütünün adı kullanılıyor diye bütün İspanyolları ayağa kaldıran, yine de bu kadar şeye rağmen şirketin hiçbir açıklama yapmadığı o şarkı yayınlandı. ETA. Doğruyu söylemek gerekirse bu kadar linç yemelerine rağmen, bu kadar İspanyolların tepkilerine rağmen vesaire şirketten hiçbir açıklama alınmadığı için şarkının gerçek anlamda o terör örgütüyle bir alakası olmadığını düşünmeye başladım. Ama bir yandan da bu konuyu biliyorsunuz zaten, işte bu kurbanların vesaire adlarını konsept adları yapmaları da tesadüf denemeyecek kadar fazla oluyor. Hadi sadece terör örgütünün adını okey geçtik. Diğerleri fazla tesadüften öte gibi görünüyor. Ama bilmiyorum. Videoyu çekene kadar birazcık Instagram'da dolanırken gördüm ki bu MV iPhone 14 Pro sponsorluğuyla çekilmiş. Bütün MV'yi iPhone 14 Pro ile çekmişler. Çok yönden dikkatimi çekiyor da hani acaba tam olarak olay ne onu da çok merak ediyorum. Bu arada Team TRF'le olan ilk cover'ım yarın yayınlanıyor. Linkini yorumlara koyacağım. Mutlaka bakın ve beğenin. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ve hadi videoya geçelim. 1, 2, 3. Okay.
Ava, look. I cannot believe this. Is that your boyfriend? 야, 빨리 좀 와. 어머, oh my god, look at them. 야, 네 남친 맞지? 맞다니까.
Dedikodu mu yapıyorlar, ben mi yanlış anladım?
Okay, I'll call you back. 낭비하지만 이 시간은 은행 서둘러서 정리해 얘는 real bad 받아주면 안 돼.
Altyapıyla şarkının uyumsuzluğu.
I know you better trust me. 답답해서 그래. 저번에도 봤지만 없을 때 걘 여기저기 눈빛을 뿌리네. 아주 눈부시게. Honestly 우리 사이에 He's been totally lying, yeah. 내 생일 파티에 너만 못온 그날, 유진이가 엄청 혼났던 그날, 지원이가 유진이랑 헤어진 그날, 걔는 언제나 너가 없이 그날 너무 멋있는 옷을 입고 그날 Heard him say, we can go wherever you like. Baby, say the words and I'm down.
Ay altyapıyla şarkı çok uyumsuz.
All I need is you on my side. We can go wherever you
Ve şu an bildiğin gerçekten iPhone reklamları gibi MV.
What's your ETA? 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 I'll be there right now. There's a boy on her arm. 아파 맘이 너가 걔 못 잊을 때 내 말 믿어. You deserve better than that.
Ne desem bilemiyorum.
걔는 그냥
Gerçek bir iPhone reklamı yani.
yeah. 내 생일 파티에 너만 못온 그날, 엄청 혼났던 그날, 지원이가 진이랑 헤어진 그날, 그는 언제나 너가 없이 그날 너무 멋있는 옷을 입고 그날. Heard him say, we can go wherever you like. Baby, say the words and I'm down. All I need is you on my side. We can go wherever you like.
Bu kız aldatılıyor anladığım kadarıyla. Bunlar dedikodu yaptı, aradı.
ETA.
<laughs> Orada kaldım ben. Devamı yok bende. Yüklenmiyor.
What's your ETA? What's your ETA? I'll be there right now. Lose a boy on it on.
Kızım uzaktan izlemek olmaz yalnız. Aldatılıyorsunuz, gideceksiniz. Sen beni aldattın böyle diyeceksiniz. Hiç görüşme benimle bir daha diyeceksiniz. Bu. İntihar edeceğim de ben de kendimi atayım şuradan aşağıya. Seriously? Şarkıyı beğenmedim. NewJeans'ın son bu yaptığı ardı ardına kaç tane şarkı çıktı? 3 tane mi? Super Shy, Cool With You, Get Up'ı birazcık duyduk. Bir de şu an ETA. Hiçbirini <laughs> beğenmedim, şaka mı? MV'ye de bir anlam veremedim. Yani dediğim gibi sadece gerçek bir iPhone reklamı gibiydi. Aynı Cool videodaki gibi oldum. Şu arkada dönen bir hikaye var. Bir çiftin bir hikayesi var. Ama kızlar gene bir yerlerde belirip sürekli dans ediyorlar. Cool videoda ve bunda da olduğu gibi bu olmamalıydı bence. O diğer kız yerine grup üyelerinden bir tanesinin hikayesi dönse bence daha mantıklı olurdu. Ne söylesem bilmiyorum yani, zaten MV sürekli bir döngüdeydi. Birkaç mekan vardı. Sürekli oralarda dönüyordu. Birazcık Türkçesine bakmam gerekiyor şarkının tam anlamıyla o iddiaları karşılayayım diye. Ama anladığım kadarıyla o iddialarla alakalı bir şey yok ama. MV'yi de şarkıyı da beğenmedim. Bir tek bunu söyleyebilirim. Söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
내 생일 파티에 너만 못온 그날, 유진이가 엄청 혼났던 그날, 지원이가 진이랑 헤어진 그날, 그는 언제나 너가 없이 그날 너무 멋있는 옷을 입고 그날.